Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlere Ice Americano ve Ice Latte yapacağım. Sıcak havalarda e, soğuk içecekler daha çok tercih ediliyor doğal olarak. Kahvelerde de soğuk olarak tercih ediliyor. Ben her mevsimde soğuk kahveleri ayrı bir seviyorum. Kışın da tüketiyorum ice olarak, yani soğuk olarak. Şimdi bir Ice Latte, ardından da bir Ice Americano yapacağım birlikte. Hemen kahve yapımına geçebiliriz. Her zamanki gibi on sekiz gram e, kahve kullanacağım. Double shot espresso ile. Yine bu soğuk karışımlarda oran yine tamamen size kalmış. Bu kullanacağım oranlar benim tercihim. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz isteğinize göre. Buz yavaş yavaş eriyip seyreltiyor. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Evet, yüz doksan mililitre süt ekledim. Evet, buz, buz ile birlikte de iki yüz elli beş milime tamamlandı. Evet, Ice Latte hazır. Şöyle. Hemen karıştırıp bir yudum alacağım. Ardından da e, Americano'ya geçeceğim. Gerçekten iyi. Buzlar eridikçe biraz daha yumuşayacak. Sertlik oranı da çok güzel olmuş. Dediğim gibi ice kahveler, soğuk kahveler <laughs> her zaman favorim. Evet, Ice Latte böyleydi. Size kalmış dediğim gibi oran. Ee, bu oran benim için yeterli. Şimdi bir de Ice Americano yapacağım. Bakalım o nasıl olacak. Evet, Ice Latte gerçekten çok güzel oldu. Ee, şimdi sıra Ice Americano'da. Kullandığım çekirdek de bu arada Karabatağın Kingsman çeşidi. Evet, soğuk kahveleri bazen e, soranlar oluyordu. Çok komplike bir şey değil yani, bu kadar. <laughs> Buz, soğuk süt. Farklı bir durum yok yani ortada. Yine de bu güzel tatları almak için güzel bir e, kahve çekirdeğine ihtiyacınız var. Kötü bir kahveyle yapılan hiçbir demleme biçimi veya bir karışım, kahve karışımı hiçbir şekilde güzel olmuyor. Bunu unutmamak lazım.
Long black tarzı yapacağım için bunu da üzerine çekeceğim. Gördüğünüz gibi krema da hala üzerinde. Şimdi tadımına bir geçelim. Evet, şöyle çekirdek deneme videosu değil ama yine de pakları da göstereyim. Ee, gayet hoşlar. Gerçekten şu görüntüsü de insanı e, çok tatmin ediyor. Yani o akış anı suyla birleşişi bile gerçekten e, çok etkiliyor insanı. Hmm. O uzun zamandır yaptığım gerçekten e, en iyi americano diyebilirim. Gerçekten çok güzel olmuş. Süper yani kahvede hiçbir e, kötü, baskın bir tat hissetmiyorum. Sıcak olarak içtiğimde de kötü bir çekirdek değildi. Soğuk olarak özellikle daha bir favori oldu benim için. Çünkü latte'de de çok iyiydi ama Long Black'te ayrı bir güzel oldu. Tavsiye ederim. Americano'da da ya bence çok az da olsa bir böyle bir içim fark ediyor. Ama Long Black'te böyle daha güzel bir içim oluyor. Bu Ice Long Black oldu. Bugün bir Ice Latte, bir de Ice Long Black yapmış oldum. Yine farklı içerikler çekmeye devam edeceğim. Listemde birçok konu var. Farklı soğuk kahve de çekeceğim, çekmeye çalışacağım. Lütfen takipte kalın. Bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Siz kahvenizi nasıl içiyorsunuz? Ice kahve tercih ediyor musunuz? Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Eğer bana daha fazla destekte bulunmak isterseniz de katıl butonu üzerinden ufak da olsa bir destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kahveyle kalın. Hoşça kalın.